Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videodayız. Evet arkadaşlar, bugün Panini gördüğünüz gibi videomda açmıştık. Yine açacağız. Bakalım şöyle. Bakabilirsek. Evet. Şurada şanslara bakalım fazla. Evet arkadaşlar, uzatmadan açacağım bu sefer. Kamera çok netleyemeyebilir arkadaşlar. O yüzden hemen açıyorum. Lan. Şöyle arkadaşlar. Çok şey yapmayacağım. İlk adam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi of ikiden güzel bir şey çıkacak. Ne, kim çıkmış? Adam. Adam çıkmış bize valla. Adam Varga. Golden Geliç. Oğlum bu ne lan? Golden Geliç. Burada bir şey var mı Golden Geliç'le ilgili? Hemen bakalım. Golden Ballers varmış. Allah, Golden Glitch yokmuş. Nasıl okunuyorsa. Legrich. Allah güzel herhalde değerli. Dominator çıktı. Uf, Griezmann. Griezmann arkadaşlar. Güzel oldu. Bir de Atletico Madrid çıktı. Güzel. Bu Atletico Madrid. Dur, İspanya'da mıymış ya? Klip Kosic'miş bu da arkadaşlar. Bu da önceki açtığımız takımlardan Brezilyalı Mauro Icardi yerine Mauro Junior'muş. Evet arkadaşlar. Tuhaf kartlar çıkardık valla. Güzel oldu. İşte Griezmann'dır falandır. Şimdi arkadaşlar güle güle bay bay. Arkadaşlar güle güle bay bay.